Konut yatırımı kolaydır. Girersiniz bir dijital aplikasyona, bana bu konutun fiyatını söyle dersiniz. yüzde on yanılır, yüzde yirmi yanılır. Ama arsada ve arazide bu yanılma payı yüzde yüz, yüzde üç yüz, yüzde beş yüz olabiliyor. Değeri iki yüz bin lira etmeyebilecek bir yere bir milyon lira fiyatlama yapabiliyor. Bizim kendi bilgimize güvenmemiz, yoksa da öğrenmemiz gerekiyor. Yoksa bir yatırım yapacağız diye birilerine danışıp yol alırsak bu bir yatırım değil, servet transferi aracına dönüşüyor. Bizim servetimizi başkalarına transfer ediyoruz. beş yıl sonrasının fiyatını talep eden yatırımcının kucağına biz beş yıl boyunca kazanacağı parayı bugün koymuş oluyoruz. Bazı şeyler değişti. Dijital bir dönüşümü yaşadık, bitti. Hala eski yollarla ve eski yöntemlerle dışarıda yapmaya çalışan insanlar varken sizin belli noktalarda kazanımlar elde ederek hepsinden çok daha hızlı sonuca gidebilme imkanınız mevcut. Bu eğitim bunun için var.